Sevgili dostlar, çok büyük bir cendereden geçiyoruz bugün. Cumhuriyetimiz gerçekten ciddi bir cendere içerisinde şu an yok edilmeyle ayakta kalma arasındaki bir mücadeleyi vermekte. Bu mücadele sizlerle beraber yapılmakta. Dolayısıyla bir önceki geçirmiş olduğumuz seçim bize büyük bir ders verdi. Bu dersi hepimiz gördük, hepimiz yaşadık ve bunu bir daha sıkıntısını yaşamamak üzere bir sonraki seçimi daha iyi şartlarda Sayın Cumhurbaşkanı adayımızı Cumhurbaşkanı olarak görmek adına biz burada beraber toplandık. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu mücadeleyi beraber yapacağız sevgili dostlar. Bugün özellikle vekilimin yoğun programı olması münasebetiyle kendisinden rica ettik. Hakikaten Kırıkkale'ye yetişme şansının olmadığını çok iyi biliyoruz. Ama buna rağmen özveride bulundu. Bugün burada toplandık. Biz salı günü vekilimle Yenice merkezde toplanacaktık. Ancak program böyle uygundu. Bunun mimarlarından Ali Sevindik abime ben bir teşekkür etmek istiyorum. Sevgili dostlar, geçirdiğimiz günler içerisinde ciddi sıkıntılarımız oldu. Bölgesel sıkıntılarımız oldu. Bu sıkıntıları sandık başkanları olarak veyahut da Cumhuriyet Halk Partisi ya da İYİ Parti diğer bölgeden partilerimizden görevli olarak gelen arkadaşlarımız hepimiz beraber çektik. Burada ben şuna şahit oldum. Ayağı buraya kadar kesilmiş, diz kapağına kadar kesilmiş insanı bu sorumluluğu ambulansla buraya getirerek, ambulansla ta içeriye kadar götürerek buradaki A K P'den atanmış bir sandık başkanı, örgüt başkanı, çete başkanı diyeceğimiz bir insan bunu hoş görmeyerek bizi ayağına kadar getirtti. Biz yarın Cumhuriyeti sahip çıkmayacaksak, sahip çıkamazsak daha kötüsüyle karşı karşıya kalacağız. Sayın Vekilim biraz sonra genel durumları arz edecekler. Onun için bugün burada sevgili arkadaşlar yarınımıza sahip çıkmak, Cumhuriyetimize sahip çıkmak, demokrasimize sahip, sahip çıkmaz, gelecek torunlarımıza ve çocuklarımıza sahip çıkmak adına buradayız. Bunun yarını yok sevgili arkadaşlar. Bunun yirmi sekizinden sonra yirmi dokuzu yok arkadaşlar. Bunun bir daha bir seçim olur, dört senede idare ederiz mantığı kesinlikle yok sevgili arkadaşlar. Bunu hazmetme şansımız da hiç yok bu sıkıntıyı. Onun için herkes birer milletvekili, herkes birer cumhurbaşkanı, herkes birer il başkanı, ilçe başkanı olarak hareket edecek, o duyguyla hareket edecek ve yanındaki gelemeyen bir kişiyi mutlaka sandığa, mutlaka sandığa taşıma konusunda sadece il başkanlığımızdan, sadece partiden beklemeyecek.
Örgütlü olacağız. Demin ki bahsettiğim gibi o anlayışla herkes o sorumluluğa sahip olacak ve o bir kişiyi sandığa mutlaka ve mutlaka götürecek. Dolayısıyla da bizim buna sosyal demokrat olarak, cumhuriyetçi olarak, Atatürkçü olarak çok ihtiyacımız var. Bunun için biz buradayız. Vekilim de genel durumları izah edecek. Eksiklerimiz var sevgili arkadaşlar. Sıkıntılarımız var arkadaşlar. Bunları not ettik. Bunları sırası geldikçe hem siz soruyla paylaşacaksınız hem de vekilim veya da bizler cevap vermeye çalışacağız. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederim. İlçe başkanıma vermek istiyorum.
Sevgili vekilim, değerli Büyük Avşarlı ve diğer e, bütün Delice ilçemize bağlı olsun olmasın. Burada Delice dışından gelen misafirlerimiz de var büyük ihtimal. Herkese hoş geldiniz diyoruz. Çünkü önümüzde e, önümüzdeki pazar yirmi sekiz Mayıs'ta Cumhuriyet'in geleceğiyle ilgili bir oylama yapacağız. Bu aynı zamanda tek adam sisteminin sona erip gerçekten demokrasiye dönecek, parlament, güçlendirilmiş parlamenter sistemi tekrar bu ülkeye getirecek bir seçim içindeyiz. Ya bu sisteme devam edecek bu Türkiye veya daha e, barışçıl, daha demokratik bir yapıya kavuşacak. Sevgili vekilim sağ olsun hepimizin desteğiyle Cumhuriyet e, Halk Partisi'nin bölgemizde çok büyük oranda bir oyuyla tekrar seçildi. Kendisini kutluyoruz. Ama hepimizin desteği de var tabii bunda. Bundan sonra yapılacak iş yirmi sekiz Mayıs'a çok iyi hazırlanmamız lazım. Fedakar olmamız lazım. Bana ne demememiz lazım. Çünkü bana ne dersek bir sonraki seçimde artık